Ahsen Eroğlu ve Deniz Can Aktaş'ın başrollerini paylaştığı Star T V ekranlarının fenomen dizisi Menajerimi Ara'nın peridesi ünlü oyuncu Ayşenil Şamlıoğlu'ndan kötü haber geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Usta oyuncu Ayşenil Şamlıoğlu, sevenlerini korkuttu. Sette talihsiz bir kaza geçiren Şamlıoğlu, başına gelenleri takipçileriyle paylaştı. Star T V'de yayınlanan Menajerimi Ara dizisinde rol alan Ayşenil Şamlıoğlu, sette talihsiz bir kaza geçirdi. Yağmurlu havada kaygan olan karavanın basamağından düşüp ayağını kıran altmış beş yaşındaki oyuncu, hastaneye kaldırıldı ve ayağı alçıya alındı. Ayağının fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaşan Şamlıoğlu, gönderisine, evet meslekte başıma gelen ikinci set kazası, yağmurda karavanın basamağında kayıp düştüm ve ayağı kırdım, notunu düştü. Oyuncunun paylaşımına binlerce beğeni ve yorum yapıldı. Ayşenil Şamlıoğlu'na, Zerrin Tekindor, Ata Demirer, Melisa Sözen, Yanset, Melek Baykal ve Çiçek Dilligil gibi ünlü isimler de geçmiş olsun dileklerini iletti. Ünlü oyuncumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.